Benim köftemi sevmiyor, yani benim köftemin tadını almıyorsa birisi mutlaka bir doktora gözüksün, <laughs> damak zevkinde sıkıntı var.
Hı hı. Yaklaşık yarım saattir dağları tepeleri aştım. Çok özel bir lezzet var dediler, geldim. Abi bu köftenin sırrı neymiş ya?
Bu sırrı neler yok ki?
Abi alt üstü köfte dedim ben kendi içimden.
<laughs> Altı, altı üstü köfte yok abi.
Murat beni zorladı. Yürü dedi gidelim. Abi gidiyoruz gidiyoruz yol bitmiyor. Dağ, dağın tepesine geldik. Burası neresi abi? Bura Alanya'nın neresi?
Abi burası Alanya'nın e, terasımızın üstü.
Hı hı.
Alanya'ya kuş bakışı, e, özel insanların geldiği yer.
Ha, herkes gelemez oraya.
<laughs> Herkes gelemez.
Doğru, bu kadar yol aşamazlar.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Topaloğlu köftenin bir hikayesini dinleyelim senden.
Evet, aynen öyle. Topaloğlu'nun köftesi, öncelikle ben e, berberdim. yirmi dokuz yıl berberlik yaptım.
Ya.
Evet, berberliğimden sonra Sıda önünde, Sıda önünde e, ek gelir olsun diyerek köftecilik yaptım.
Hı hı. Köfteciye başladım. Tamam.
E, sonrasında bu işi sevdim. Sonuçta yemesini içmesini sevdiğim için e, bu işi de başaracağımı düşündüm.
Güzel.
Bir de Sıda önlerinde böyle herkesin e, korktuğu diyelim artık. Korktuğu, yani işte Sıda önünde köfte yenmez, güvenilmez bilmem ne.
Ya tükürük köfte de oradan çıkmıştı ya mesela.
Evet, aynen. Ben de bunu kırmak için ve kırdığıma da inanıyorum.
Hı hı. Nitelikli köfte yapıyorsun.
Nitelikli köfte yapıyoruz.
E tamam, çok güzel stat, doğru bir strateji. Şehrin merkezinde kurmak yerine niye dağın tepesine kurdun köfteciyi?
Evet. Güzele ulaşmaksız zor olsun diye.
<laughs> Eyvallah. Ama gelen de müşterilerin var. Çok güzel.
Aynen. Çok şükür, çok şükür.
O anlamda Alanya'nın en tepesindeyiz şu an.
Şu an en tepesindeyiz.
Hı hı.
Askeriye'de üst bölge denilir ya, biz üst bölgeden e, müdahale ediyoruz.
Hı hı. Eyvallah. Ne var şimdi? Köfte var.
Köfte var, sucuk var.
Sucuk var. Sucuk e, özellikli mi?
Evet. Kö- e, sucuğumuz da güzel. Özel kasap kendimiz yapıyoruz.
Tamam.
Kasap sucuğu diyerek e, şey yapıyoruz.
Süper. Göster abi.
Köftelerimiz böyle.
Tamam. Ne var köftede abicim?
E, köftemizde yüzde e, yetmişi dana, otuzu kuzuyla yumuşatıyoruz.
Hı hı. Güzel. Bir denge.
Evet.
Soğan, ekmek.
Hı. E, azıcık soğan koyuyoruz.
Azıcık. Ekmek var mı?
Evet. Ekmek e, çok az bir ekmek koyuyoruz.
Eser miktarda bağlayıcı.
Evet, evet. Ba- bağlayıcı yumurta yok.
Yumurta var mı? Yumurta yok. Bu şekilde bağladın abi. Buyur, sana zahmet.
Evet.
Bir porsiyon köfte alalım, bir porsiyon sucuk alalım.
Evet, sağ olun. Hemen efendim.
Eyvallah. Şöyle.
Aynen abi, ben hızlı <laughs> giriş yaptık ya, ben ne diyeceğim?
<laughs> Bizimki öyle abi.
<laughs>
Hızlı giriş yaparız, hızlı çekeriz. Çünkü ben acıkıyorum hızlıca. Bunları gördükçe işte takipçilerim bazen söylüyor abi izliyoruz videolarınızı acayip canım çekiyor falan diye.
Vay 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 vay. Hemen ekmeğimi alabilir miyim abi?
Ya ben montaj yaparken de canım çekiyor. Burada şu an seni izlerken de canım çekiyor. Benim de olay bu. Bir porsiyonda kaç tane koyuyorsun?
Aynen abi. Dört tane koyuyorum abi. yüz yirmi gram yapıyor.
yüz yirmi gram.
Evet.
Fiyatı ne?
Fiyatı iki, ayranla beraber iki yüz otuz lira alıyoruz.
iki yüz otuz lira.
Evet.
Tamam. Sucuk şey dedim, kasap sucuğu dedim.
Evet, kasap sucuğu günlük böyle, günlük bunu kullanacağım kadar doğruyorum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Güzel.
Yakın zamanda Mersin'de çok sevdiğim bir kasap vardır. Oranın kasap sucuğuyla ilgili sucuk nasıl yapılır videosu hazırladık.
Evet.
Gerçekten maalesef bu köfte gibi, e, sucuk gibi şeylerde hile çok.
İşte Ayhan abicim ben onu kır, evet, e, o, ben onu kırmak için yani kırdığımı da düşünüyorum.
E, nitekim zaten bu tahşiş listesinde de neler çıktı neler. Hı hı. Evet.
Böyle bir insanla da şey algı var. Yani işte dışarıdan dışa, dışarıdan işte et yenmez, köfte yenmez, sucuk yenmez ama Topaloğlu köfte de yenir.
Abi ülkede do- domuz eti satan çıktı ya. Ate, at eti, eşek eti her sene duyardık da. Hı hı. Eyvallah.
Bunu e, eğer benim köftemi sevmiyor, yani benim köftemin tadını almıyorsa birisi mutlaka bir doktora gözüksün, damak zevkinde sıkıntı var.
Hı hı. <laughs>
O, bu iddialıyım.
Bu da iddialı oldu. Şimdi gerçekten bakın yüzde doksan sekizi Müslüman bir ülkede maalesef bize domuz eti yedirmişler.
Bu konuda iddialıyım ama. Evet.
Yani ben yemedim, o bahsedilen mekanlarda hiç çekmedim ve yemedim ama insanlara yedirmişler.
Evet, evet, evet.
Ne kadar garip. At eti, eşek eti.
Tabii, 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 tabii.
Yani, yani bu gerçekten çok acı verici bir durum.
Bunlar bizi,
Ee, gerçekten insanlar dışarıda yemek yerken ne yiyeceğini bilemiyor artık.
biz bunlar, biz Müslüman dediğiniz gibi Müslüman ülke olduğumuz için bunlara e, kırmızı çizgimiz yani.
Kesinlikle. Yani nasıl yaparsın bunu?
Evet, kırmızı çizgimiz.
Hani vicdanın yoksa ya imanın da mı yok?
Tabii. Aynen öyle.
Şöyle cosur cosur ufak ufak pişmeye başladı. Sen Cihat'la da kankasın değil mi bizim?
Aynen abi.
Köfteci Cihat'la.
O bizim üstadımız.
Ya. <laughs>
Evet. Pirimiz.
Evet. Onun da piyazı on numara be.
Cihat, Cihat Baba bizim pirimiz.
Ha, eyvallah. O sektöre senden önce mi başladı?
Tabii ben o sektördeyken ben berberdeydim.
Hmm. Ya.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar falan demiyor mu bir de tıraş et ya senin berberliğini özledik diye?
Diyorlar abi ya.
Hı?
Diyorlar vallahi onu da diyorlar.
Eyvallah. Ama her yere yetişemiyor tabii.
Tabii ki haliyle abi.
Bir de bu arada dün biz bir araya gelmiştik. Bir boy var. Yani ben kendim bir doksan iki boyundayım. Yanımda uzun biri olunca <laughs> o şimdi otururken çektiğimiz için belli olmuyor ama bir doksan boyunda.
Şimdi <laughs> Ayhan, <laughs> Ayhan abi ben, ben dikelme hakkımı kullandım. yirmi dokuz yıl dikeldim ben.
Heh.
Artık kendimi araştırdım. Oturarak para kazanacak bir iş buldum.
Ha, doğru bak.
<laughs>
Berberdeyken he, sürekli ayaktaydı. Şimdi sürekli oturacağım diyorsun.
Ben oturarak bir iş buldum.
Çok haklısın vallahi. Hak etmişsin bunu.
Evet.
Bir yandan köftelerimiz pişiyor. Bir yandan ekmeklerimizi ısıtıyor.
Evet abi. Şöyle isteyen olursa.
İsteğe bağlı biber isteriz tabii.
Yani evet şöyle.
Ben bir çok severim.
Siz Adan siz Adanalısınız. Size şu babalardan verelim.
Ver abi. En acısını ver.
Hı. Evet.
Ben acının her türlüsünü çok severim. Ama konulan her doğal ürünün, yani biberdi, domatesdi, soğandı, pişmiş soğandı, karamelize edilmiş soğandı, hepsinin aromasına bayılıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani bir yemeği çok nitelik katar.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ağzımda sulandı. Acım da sen hazırla köftelerini, sucuğunu sana zahmet.
<laughs> Evet.
Masaya doğru gideyim.
Sen sen acıkınca da heyecanlanıyorum.
Vallahi heyecanlanıyorum ya, şu güzelliğe bak.
Bak, hayır ben de heyecanlanıyorum.
Şimdi bak. Cosur cosur köfteler abi bak. Biraz daha şimdi manzarayı göstereceğim size. Buranın, buranın olayı biraz da manzara açıkçası.
Bir ara da arabamla, arabama şu an e, kahve ekipmanlarını koymadım. Bir ara köftemi yerim. Ardından sana bana bir kahve demlerim. V altmışta.
Vay. Vay vay.
Ardından beraber filtre kahve içeriz. Bizim Rom'un kahvelerini.
Hep keyifli abi, keyifli.
Tabii ben, benim de en büyük keyfim bu. Bu manzarada kahve içmek daha da iyi olur.
Keyifli.
Bu arada şöyle bir salata, salatalarımız hazır. Ekmeğimiz de bu şekilde kullanılıyor.
Hı hı. Ekmeğimizi odun ekmeğinde yaptırıyorum abi, odun fırını.
Tamam. Oh.
Odun fırını. Gayet bunu ekmeği boş yesen dahi lezzeti, keyfi güzel.
Hı hı. Lezzetli bir ekmeğe dönüşüyor. Ve gerçekten ya geçen gün bir Isparta ekmeği aldım eve. Ya bir ısıttım. O kadar güzel ki, ver abi göster.
Aynen.
O kadar güzel ki.
İşte abi bak bunun içine köfteyi koyma.
Heh.
Böyle ye.
Heh, böyle iyi. E, yağladın o kadar tabii ki güzel olacak.
Ee yani bu işin püf noktası diyelim artık.
<laughs> Vallahi öyle.
Bak abi cin biberimi de kendimiz bahçemizden yapıyoruz.
Ha. Bak buradakine fazla koyma, o yemez.
Evet onu biliyorum abi, evet.
Bana dilediğin kadar acı koyabilirsin.
<laughs> Murat abimin damak zevkini biliyorum.
Evet. Murat acı yemez. Dört tane köftemiz.
Evet.
yüz yirmi gram.
Evet şöyle doğru görüyorsun, fazlasıyla dolu dolu.
Evet. Evet abi. O zaman eyvallah. Ben daha çok ağzımı sulandırmayayım senin yanında dura dura.
<laughs> Tamam Ayhan abicim.
Gideyim masaya, masada tadına bakayım. Teşekkür ederim.
Sen buyur abi.
Büyüleyici, muhteşem Alanya manzarası. Bakın Alanya'nın o Kızıl Kulesi, Alanya'nın tarihi bölgesi. Oradan yaklaşık yirmi yirmi beş dakika yukarılara doğru tırmanıyorsun arabayla. Topaloğlu köfte sucuk var. Herhalde dünyanın en iyi manzaralı köftecisi diyebiliriz buraya. Herhalde dünyanın en iyi manzaralı köftecisindeyim. Ee, girişte de bahsetmiştim size. Özel bir ekmek yaptırıyorum dedi odun ateşinde. Köfteyi kendi yapıyormuş. Hadi bir tadına bakalım. Ülkenin her tarafında köfte var. Ülkenin her tarafında böyle sokak lezzetleri var. Olaya farklılık koymadığın sürece bir anlamı olmuyor. Onlardan bir tanesi de hem ekmeğin kalitesi hem köftedeki karışım ve içerisine koyduğun soğanın, domatesin, acının lezzetini bozmaması. Şimdi bir sokak lezzetinden beklediğin şeyler fine dining'deki beklediğin gibi değildir. Ama yine de burası o lezzeti yakalamış. Bak ekmek çok güzelmiş hakikaten. Şöyle alayım. İçine biber de koydurdum, acı da koydurdum. Öf. Burada bir dahaki sefere geldiğimde kahve ekipmanlarımı getireceğim. Şöyle bu manzaraya karşı kahve içeceğim. Daha keyifli olmaz herhalde. Tam bir fiyat performans mekanı. Aynı zamanda manzara efsane. Şimdi sucuk gelsin, devam edelim. Efendim, köfte ekmek bir solukta bitti. Ardından bir de sucuk da istedim. Hem tadını anlatayım size size. Şöyle ufaktan alayım. Bunu belki arkadaşla paylaşırım. Hmm. Baharatlı bir şey. Sucuk.
Yağ oranı düşük ve e, şey anlamında da et yoğunluğu anlamında çok daha iyi o hale gelmiş. Açıkçası tam bir sokak lezzeti. E, birazdan, şimdi videoyu tamamlamıyorum. E, çünkü Alanya'ya inerken nasıl bir yoldan çıktığımızı anlayın diye aşağı doğru yolu çekeceğim. Burayı bitiriyoruz. Alanya'yı bitiriyoruz. Ardından videoyu bitireceğiz. Efendim köfteyi yedik. Köfte yedikten sonra tekrar şöyle manzarayı göstereyim. Nasıl bir yoldan geldiğimizi göstereyim. Ama bu köfte için buralara çıkılır mı? Çıkılır. Manzarayı izleye izleye, izleye izleye o köftenin tadını yaparsınız. Ardından çayınızı içersiniz, kahvenizi içersiniz, keyif yaparsınız. Şimdi YouTube'da yaklaşık yedi sekiz yıldır içerik üretiyorum sizlere ve gerçekten aşırı keyif alıyorum. Keyif aldığım en önemli nokta öğrenmek. Yani gidiyorum video çekmek için bir şehre, atıyorum Van'a gidiyorum. Keledoş diye bir yemekleri var, onu yiyorum. Tokat'a gidiyorum, Tokat kebabı yiyorum. Kastamonu'ya gidiyorum, bandurma yiyorum. Oranın kültürü, kültürünü öğreniyorum, insanları tanıyorum. Yeni insanlarla tanışıyorum. Tamam, YouTube'dan benim kazancım var ama bu kazancın karşılığı yok. Müthiş bir e, bilgi ve network edinmiş oluyorum. Şimdi sizden ricam, artık yepyeni videolarda farklı içerikler çekmek istiyorum. Ben tabii bazı şehirlerde üç tane restoran geziyorum. Yemek tarifleri veriyorum. Sucuk nasıl yapılır videoları hazırlıyorum. Yine gastronomik değeri olan birçok ürünü sizler için hazırlıyorum. Yakında yurt dışı videolarım devam edecek. Geçen sene sizlere İspanya, Amerika, İtalya, farklı ülkelerden sizlere yayınlar yapmıştım. Bu sene de o devam edecek. Ama sizden ricam, beni talep ettiğiniz, yani şu, şu içerik de çok güzel dediğiniz içerikleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca gerçekten yapıcı eleştirileriniz varsa, ya Ayhan sen bunu bu şu, şöyle yapıyorsun ama şu şu şöyle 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 yapsan daha iyi olur diye dediğiniz yorumlar varsa bunu da yorum kısmına yazın lütfen. Oradan konuşalım. Hala Instagram hesabımı takip etmiyorsanız Instagram'da yine Ayhan Mortepe adıyla günlük storylerle, günlük yine postlarla yayınlar yapıyorum. Yine e, Facebook tarafında, YouTube tarafında izliyorsunuz bu videoyu. Bunun yanı sıra Short tarafında veya Facebook'un Reels tarafında da yayınlar yapıyorum. Dolayısıyla her gün birlikte olabiliriz. Yani orada içeriklerimi e, görebilirsiniz. Aynı zamanda bana fikirlerinizi mesaj olarak atabilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Hatta bizim biliyorsunuz Rom Coffee diye bir kahve markamız var. Yakında Alanya'da da şubemiz olacak. E, Rom'la ilgili sorularınız varsa, yine kahveyle ilgili sorularınız varsa e, mesaj olarak bana mesajda ulaşabilirsiniz. Diyerek yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Alanya'dayız. Gerçekten Türkiye'nin her tarafı cennet ve Alanya'da gerçekten çok güzel bir yer. E, tatile mi geliyorsunuz? Artık burada yaşıyor musunuz? Bir şekilde ticaretiniz mi var bilmiyorum ama buraya geldiğinizde belirttiğim iki üç nokta var. Onları ziyaret etmeyi unutmayın. Gerçekten çok doğru lezzet rotaları. Ve buranın da bir şey, e, ev fiyatları ne kadardır acaba? Ya çok güzel çünkü buradaki villalar, evler falan çok sevdim. Acaba gelecekte buradan bir ev satın alabilir miyiz? Bakacağız artık. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.